Şimdi kıymetli kardeşlerim, biz yirmi iki bin yirmi üç yedi Ekim yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri ne diyoruz? Bu lanetlenmiş, biliyorsunuz hangi millet, namussuzlar var ya, lanetlenmiş köpekler. Gazze'ye musallat olan lanetlenmiş millet diyorum ben onlara. Çok ülkenin ismini anmak istemiyorum ama o lanetlenmiş millet ne yaptı arkadaşlar? yedi Ekim'de maalesef bir soykırım başlattı. O zamanlar bu fakir dedi ki işte ne zaman bitecek, ne zaman duracak, acaba şu zaman biter mi, işte Ramazan'da dururlar mı, kurbanda beklerler mi? Ne dedi bu fakir? O namussuzlar ne zaman canları isterse o zaman bırakacak dedik. Çok bilmi-, bilmişlikle alakası yok kardeşim. Niye? Karşımızdaki namussuzları tanıyoruz. Tanıyoruz namussuzları. Öyle namussuz bunlar. Peki ne oldu arkadaşlar? O zaman da ne dedik? Bu adamların niyeti Gazze değil. Bu adamların niyeti İstanbul. Peki Dışişleri Bakanı duyuru yapmış. Lübnan'daki Türk vatandaşlarının tahliyesi başladı. Bak şimdi. Adamlar ne yapıyor? Lübnan'dan Türkiye'ye doğru geliyorlar. Lübnan'dan Suriye. Suriye'nin peşinde zaten Türkiye geliyor. Suriye zaten çerez. Suriye'de mem- şey, bir şey kalmadı ki. Suriye'de bir şey kalmadı. Ne kaldı? Ordu mu kaldı doğru düzgün? İsrail sanki Suriye'ye girse Suriye ne yapacak? Baş edebilecek mi? Baş edemeyecek. Onlar da baş edebilecek tek ordu Türk ordusu. Elhamdülillah. Müslüman Türk evlatları. Ama sen şimdi burada tedbir almazsan sıkıntı var. Müslüman olarak tedbir almak zorundasın. Bir daha söyleyeyim. Biz bu namussuz kafir, kefere köpekler Gazze'ye saldırı zaman dedi ki bunlar durmayacak. Canları ne zaman isterse o zaman duracak bunlar dedik. Maalesef üzülerek söylüyorum. Maalesef haklı çıktık. On binlerce çocuk öldü. On binlerce çocuk, on binlerce kadın öldü ya. Ya sayısı zaten belli. Resmi rakamlar ya altmış bin, yetmiş bin bilmem ne. Geç bu işleri be kardeşim ya. Geç bu işleri ya. Sen Müslüman evladının sayısını mı sayıyorsun? Orada bir tane Müslüman evladı ölse, şehit olsa dünyaya ayağa kaldırmamız lazım bizim. altmış bin, yetmiş bin. Geç bu işleri be. Peki Lübnan'dan doğru geliyorlar. Lübnan boşaltılıyor şu anda. Lübnan'daki Türkleri boşaltıyorlar. Niye? Allah muhafaza. Bak Tayyip Erdoğan geçen gün ne dedi? Bunların dedi hedefi Türkiye dedi. Ankara'ya gelecekler dedi. Yani Ankara derken yani Allah muhafaza etsin dertleri Türkiye dedi. Peşine Devlet Bahçeli bir açıklama yapmış. Mesele Beyrut değil Ankara'dır. Şimdi Devlet Bahçeli burada ne demek istiyor kardeşim? Bak Devlet Bahçeli ne diyor burada? Ne demek istiyor? Bu adamın bir derdi var. Devlet Bahçeli'nin bir derdi var. Bu adam milliyetçi kardeşim. Sev sevme bana ne, umurumda değil, bana ne. Ben seviyorum, sen sevmesen sevme. Sen zaten benim sevdiğim adamı sen seversen anladın, anlıyorsunuz değil mi beni? Onlar benim sevdiğim adamı severse ben kendimden şüphe ederim. Devlet Bahçeli milliyetçi adam, sağlam adam kardeşim. Devlet adamı, adı gibi devlet adamı. Devlet adamı Devlet Bahçeli mesele Beyrut değil Ankara'da dedi. Peki ne demek istiyor? Çok doğru bir şey söylüyor. Adamların derdi Beyrut değil, Gazze değil de adamların derdi. Tövbe estağfurullah, adam diyorum, Allah beni affetsin. Bu namussuzların derdi. Bu namussuzların derdi Gazze değildi, Filistin değildi, Lübnan değildi, Beyrut değildi, Suriye değildi, Şam değildi. Bunların derdi Türkiye sınırlarından içeri girmek. Türkiye sınırlarından. Geçen ne yaptılar? Hatay'a yüz kilometre kala. Hatay'a yüz kilometre kalmış ya. Ne yaptılar? Füze saldırısı yaptılar. yüz kilometre ne demek biliyor musun sen? Çok küçük bir rakam. Bir füze için roket mi artık ne diyorlarsa yüz kilometre çok ama çok korkunç bir şey. Abiler yani devlet büyüklerimiz bir şey söylüyorsa dinlemek lazım. Dikkatli olmak lazım. Tedbir almak lazım. Allah Celle Celaluhu'dan yardım isteyeceğiz. Rabbim Celle Celaluhu dilemezse kimse kimseye yardım edemez. Allah Celle Celaluhu, bak açık konuşuyorum. Bu kafirlere eğer ki müsaade ederse İsrail gelir hepimizi burada esir alır. Allah Celle Celaluhu müsaade ederse. Ama Rabbim Celle Celaluhu onlara müsaade etmeyecek. Çünkü onların kurduğu hayal hayalden öteye geçmeyecek. Evet, onların arzu mevutları falan yalan. Bunlar da biliyorsunuz Amik Ovası'nda bir savaş olacak. Amik Ovası'nda biz bunları dümdüz edeceğiz Allah'ın izniyle. Hadislerde geçiyor. Sahih hadis. Paket olacaklar. Ama mesele burada Beyrut'tan geçip Şam'dan sonra işte sınır artık Hatay mı artık nereden nereye gidiyorsa bunların belasını bulması lazım. Amellere sarılacağız. Dua edeceğiz. Rabbimizden isteyeceğiz. Büyüklerin sözünü dinleyeceğiz. Alimlerin sözünü dinleyeceğiz. Hocalarımızın sözünü dinleyeceğiz. Bak devlet büyükleri mesela. Tayyip Erdoğan ne diyor? Bundan der Türkiye. Devlet Bahçeli ne diyor? Mesele Beyrut değil Ankara'dır. Evet, dertleri bir daha söylüyorum. Hani Gazze, Lübnan, Suriye bunlar için tıraş. Niye? Bunların arkasında Amerika var, İngiltere var, İran var. İran'la bu lanetlenmişler nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Böyleler.
Evet böyleler. Geçen gün yalandan boş bombaları attılar. Soba borularını atmışlar İsrail'e. E İsrail'e kaç yüz tane mermi yolladık. Ulan bir kişi ölmedi ki. Hatta bir kişi ölmüş, o da Filistin'miş ölen de yani. Evet. İran'ın yaptığı en son saldırıda ölen bir kişi, o da Filistinli çıktı. Ha ne oldu, bir tane İsrailli ölmedi ha? Lanetlenmiş köpekler ölmedi. Heh? Abi biz Allah için konuşuyoruz. Biz Allah için ikaz ediyoruz. Biz Müslümanlar olarak özümüze dönmezsek, sahabe hayatına dönmezsek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanmazsak, Osmanlı ecdadımız gibi bütün dünyaya hükmetmek istiyorsak, ehli sünnet vel cemaatten ayrılmayacağız. İyi anlayın mevzuyu. Ehli sünnet vel cemaatten ayrılırsak Allah Celle Celaluhu belamızı verir. Elin iti gelir, ülkeni işgal eder. Bak ne oldu? Çanakkale Savaşı'ndan sonra oradan Boğaz'dan geçemediler. Her türlü sağdan soldan, kıyıdan köşeden her tarafı pay ettiler. Rabbim Celle Celaluhu bu Müslüman evlatlara, Müslüman Müslümanların evlatlarına yardım etti de ne oldu elhamdülillah? O cendereden, o badereden kurtulduk Allah'ın izniyle. E şimdi kardeşim ama sen bozulursan, senin ayarın kaçarsa Allah Celle Celaluhu belanı verir. Elin iti uğursuzu cenabeti gelir senin memleketini topraktan ayak basar. O Çanakkale Savaşı'nda yedi düvel geldi. Hangisi abdestliydi? Bütün abdestsizler, gusülsüzler bizim vatan topraklarımıza adım attı. He? Abi dikkatli olacağız. Müslüman dikkatli olacak. Müslüman tedbirli olacak. Müslüman bir iş yapıyorsa Allah için yapacak. Allah için iş yaparsan Allah Celle Celaluhu Allah Celle Celaluhu senin işini çözer, sana yardımcı olur. Ama sen Avrupa'ya özeneceğiz, Amerika'ya özeneceğiz, Avrupa Birliği'ne gireceğiz, uyum yasaları saçma sapan bilmem neler yaparsan Allah Celle Celaluhu belanı verir. Rabbim Celle Celaluhu memleketimizi korusun. Amin. Rabbim Celle Celaluhu memleketimize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bizlere her türlü iç savaştan, dış savaştan, iç kargaşadan, dış kargaşadan muhafaza eylesin. Devlet büyüklerimize Rabbim Celle Celaluhu hayırlı uzun ömürler, selametler versin. Ehli sünnet olarak yaşamayı onlara nasip etsin. Rabbim günahlarımızı affetsin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.